Merhaba arkadaşlar, VATANGAME sponsorluğunda 1675 RP çekilişimiz var. Katılmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup bu videoya yorum ve beğeni yapmak. Bir önceki çekilişin kazananları ekranda. Şimdiden iyi seyirler, iyi şanslar.
Okay. Roar!
Okay. Yani scale olacağız.
Feel the dragon's power!
Fiora da scale oluyor. Ben de scale oluyorum. Bakalım kim daha fazla scale olacak. Yani ben muhtemelen daha fazla scale oluyor olmam lazım. Mantıksal olarak. Oh.
Do you see anything fun there?
Wave'i pushlatıp freezelemeye çalışacağım.
Ooh, I'll find it.
Chat düzgün durun Allah aşkına. Büyük harflerle bir şeyler yazmayın. Okay. Buraya freeze bence. Ama Ivern'ın da gank bakması lazım da bakacak mı Ivern sizce gank?
Skies, land, flame. <laughs> I was born to rule them all.
Okay.
Ugh, flying is hard. Yo.
Güzel stack kasıyoruz ama adamlar da işte free laning yapıyor gibi.
No getting through me. Everything's mine to play with.
Burada lane'i pushlayıp base atmak istiyoruz bir türlü. Güzel oldu. Ivern bayağı iyi oynadı.
I smell.
O nasıl değiyor ya? Hadi oğlum Ivern. Hadi oğlum Ivern. Çok iyi. Nice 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 nice. Okay, level 6 olacağız.
There.
Oh. Leona canavar ama ha.
Marino says people think there's no more Imperial Dragons. But he never lets me prove
Cleanse de basabilirdik de Cleanse basana kadar bayağı bir hasar yiyecektik. Gerek yok bence. Fiora da range'deydi çünkü.
Yani bura biraz sıkıntılı gibi ama. O Fiora feci win trade. La oğlum çalmayın ama ya. Alo. Salın da bir kasalım değil mi? Guys please. Base. Alright. 80 stack dakika 10. Fena değil. Fena değil.
Camp alarm sounds so fun. Can we go now?
Bir tane can alacağım tank olmak için bu arada. Tek yememek için. Leona flash at. Leona'ya verirse shutdown'ı iyi bence. Okey. Bence iyi oldu. Hem Leona flash ignite attı.
I'm gonna be big and strong one day.
Hem de shutdown Leona'ya gitti.
Then they'll be sorry.
Okay. 90 stack.
Hey, Mom, what are the fire things next to my ears called?
Güçleniyoruz gittikçe.
Oh, okay.
O can çalma ne ya öyle? Saçmalık bu arada. Nasıl dürteceksin ki bu adamı?
Do you see anything fun up there?
Hydra feci broken herhalde. Bu ne böyle? %150 lifesteal yapıyormuş. Peki. Çok mantıklı.
Shieldy.
Sylas yürüyor ama savaşmak istiyor muyuz? Ben emin değilim. Oy. Oy, let's go. Videoluk bir oyuna dönüştü bir anda ha.
Hey.
Ron at başlığı. Fiora AD carry'e karşı Smolder oynadım. Parantez içinde çok hızlı scale oldum. Buradan plate alalım, base atalım sonra. Bir tane plate yeter gibi. Sylas Fiora'yı yenebilir mi? 2 level fark var. Bence okey gibi.
One minute they're all crawling around, and the next they're all swinging.
Nice. Flash'ı var galiba.
Could learn to trust someone.
Bırak peşimi. Aa, Malzahar E'si. Bir türlü bitmedi ya.
Burn down the whole forest. No, for real.
Red alalım. Oo. Okey. Öldüremez miyiz?
No fear, smoker is near.
Poppy niye girdi lan öyle? What the fuck? Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Sonunda attı TP'yi de yani oraya, onu da aldı Fiora. Keselim bari. Bir de ölecek. Peki.
Playing dragon tag with Marina. I want. They were mean!
Kaçacak mı? Yok, kovalayacağız mecbur. Şuradan Sylas'ın falan gelmesi lazım.
Skies, land, flame. <laughs> I was born to rule them all.
Ivern? Bro. <laughs> Adam çıktı cidden ya. Dalga geçer gibi.
Ugh, flying is hard.
Çarı feci bozuk da Ivern orada gelse ölüyordu yani. Orada neyse, ölecek galiba şimdi. Round 2 çekelim şuraya bir. Flash'ı da yok. Yani shutdown da vermiyor aslında.
Everything's mine to play with.
Bakalım ya. Ölmeyebilir ama deneyeceğiz.
Are we best friends now?
Dragon 30 saniye. Dragon'a gidelim. Bu kill bayağı iyi geldi. Güzel oldu.
Much room to run around.
Flash'ı yok onun.
One step ahead.
Burayı da oynarız. Go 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 go. Abi Malphite ultisi varken nasıl öldü ya?
He does whatever he feels like it.
Malzahar ulti mi attı acaba?
He's here.
Nice. Shutdown veriyor bu arada nette. Okey.
Guys, if I can't eat them, then why do they gotta smell so good?
Gotta stay on my claws. Mom always says.
Golemleri de alacağım. Scale olduk sayılır ya. Bir QSS alalım mı sizce peki? Malzahar ultisi için falan. Birileri çok ping diyor. Ben mute'layacağım herkesi. Boş pingler atıyorlar. Okey. Rapid mi burası? QSS mi? Bence bir QSS alınır arkadaşlar ya. Ultisini baitlemeye çalışacağım. Oğlum adam ne yapıyor? Niye girmiyoruz? Ha?
Aw, I like you.
Okey. Nash mi? Char'ımız feci scale oldu da side sıkıntı ya. Şu side'ı tutmak gerekiyor. Adamların tek win condition Fiora split push'u. Videoluk oldu gibi, evet. QSS'i bitirelim mi sizce yoksa Rapid'e mi gidelim? İkisi de okey. Bu neydi? Navori de olur bu oyun. Bu oyun Navori fena değil aslında. Ama Rapid galiba ya en iyisi.
Oh no! It's a dragon!
Evet, Rapid sanırım en iyisi ya. Ya sorun şu. Para yetmiyor ya şu anda. Base atıp QSS'i tamamlamak fena olmuyor o yüzden. Ama bekleyebiliriz.
Right. Thank you.
Ya burayı birinin tutması lazım ama ya mesela. Ha, Fiora burada. Şunu bir kes, şunu bir kes. Kes onu, kes.
Oh God. You're in trouble.
Okay. Ne yapıyor Fiora? <laughs> Peki, peki Fiora. Bu hareket hızı da bayağı olacak. %20 hareket hızı veriyor bu ruh. Poppy çalmasın ama o yüzden. Poppy'yi çaldırmamak lazım.
Dominating.
Allah. Dragon Soul'u da aldık. Ben artık base atayım ya.
No more Imperial Dragons. He never lets me prove them wrong.
Okey, ölmedik. Abi karakter çok şey ya. Q atıyorum, W atıyorum, hepsi patlıyor. Bam güm bam güm diye sesler çıkıyor. Bu arada neyse ki adamları backmek yaptırdık da orada bizimkiler ölse oyun bitebilir. Hani.
Can we go now?
Ha bak adamlar nasıl patlıyor şimdi. Bam güm bam güm. Bunun adı Bam güm Smolder mı olsun? Penta penta. Ha? Okey. Sen de yat bakalım. Devam. Ejderha geliyor. GG. Bunun adı arkadaşlar finansal özgürlük. Let's go. Hi YouTube.